Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ, aday belli, karar net temalı açık hava toplantıları kapsamında bu kez Samsun'da halka hitap etti. Muhalefet partilerine yönelik sert eleştirilerde bulunan BAHÇELİ, dün gece yarısı yapılan Pençe Kılıç Harekatı için de vakit hesap vaktidir dedi.
Vakit hesap vaktidir. Vakit dökülen kanların hesabını damla damla sorma vaktidir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet BAHÇELİ Samsun'daydı. Vakit hesap vakti dedi, Pençe Kılıç Harekatı'na katılan askerleri tebrik etti.
Dün gece yarısı başarıyla icra edilen Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla teröristlerin saklandıkları barınak, sığınak, mağara ve inleri isabetle vurulmuş ve kullanılmaz hale getirilmiştir. Hainler için hiçbir yer güvenli ve korunaklı değildir. Terörist neredeyse Türkiye artık orayı yıkıp geçmektedir. Tehdit nereden kaynaklanıyorsa açık hedef artık orasıdır. Vakit hesap vaktidir. Vakit dökülen kanların hesabını damla damla sorma vaktidir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizi tüm gücümüzle destekliyor. Gazaları ve mücadeleleri hayırlı olsun diyor. Hepsini birden tebrik ediyor. Başarılar diliyorum.
Aday belli, karar net temalı açık hava toplantıları düzenleyen Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli'nin hedef tahtasındaki isim Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu.
Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya hesabından yaptığı manipülasyon yapma teşebbüsü tek kelimeyle ahlaksızlıktır. Yatırımcılara borsaya gitmeyin çağrısı yapan Kılıçdaroğlu, gavurun kılıcını sallayan, Türkiye'nin güvenilirliğini ve imajını sakatlamaya çalışan milli güvenlik sorunudur. Kılıçdaroğlu'nun yolu namertlik yoludur. Samsun'dan diyorum ki Kılıçdaroğlu tasfiye memurudur. Taşeron siyasetçidir. Aziz Atatürk'ün ilkeleri tehdit altındadır.
İstiklal Caddesi'ndeki kanlı saldırı üzerinden Millet İttifakı'na eleştirilerini sıraladı.
İstiklal Caddesi'nde bomba patlatan katil her şeyi bir bir açıklarken hala Cumhuriyet Halk Partisi'nden ipine kadar malum partilerin yöneticileri sözde somut delil peşindedir. Kanlı saldırıyı örtbas etmenin amacındadır. Zillet partileri ağız birliği etmişçesine hayır kuşku var diyerek suyu bulandırma yarışındadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir grup başkan vekili teröristin hangi örgüte mensup olduğu muamma sözlerini ağzından kurşun gibi çıkarmıştır. İP'in bir genel başkan yardımcısı da terörist taşıdığı pakette ne olduğunu bilmiyor olabilir iddiasını küstahça ifade etmiştir. Devletin değil, terör örgütünün açıklamasına itibar edecek kadar alçalmışlardır.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri BAHÇELİ altılı masa içinde eğri bacaklı masa benzetmesi yaptı.
Zillet İttifakı kukladır, kuklacı ise Türkiye düşmanlarıdır. Zillet İttifakı karanlık bir projedir. Yıkım lobisidir. Tek bildikleri, tek söyledikleri güçlendirilmiş parlamenter sisteme geri dönme planlarıdır. altı artı bir formatında kurulmuş masada vatan ve millet sevgisinin kırıntısı yoktur. Birbirleriyle anlaşamayan, birbirleriyle çatışıp çelişen ucube zihniyetlere Türkiye'nin emaneti düşünülemeyecektir.